anayasanın dört maddesi nedir? Devletin şekli cumhuriyet. Madde bir. Niteliği Demokratik, layık, sosyal, hukuk devlet. Devletin niteliği. Üçüncüsü ne? Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü. Bayrağının ay yıldızlı bayrak olduğu, marşının İstiklal Marşı olduğunu, dilin Türkçe olduğunu, başkentin Ankara olduğunu. Efendim, dördüncü de bu üç maddenin değiştirilemeyeceğini, değiştirilmesinin teklif edilemeyeceğini. Dolayısıyla biz de teklif falan etmedik edenlerle de işimiz olmaz. Bu kadar açık ve nettir. Bunlar devletin temelleridir. Devletin olmazsa olmazıdır. 10 yıldır AK Parti ne diyor? Tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan. Onun için böyle ucuz polemiklerden herkes uzak dursun bu maddelerin teminatı Yüce Türk milletidir ve AK Parti iktidarıdır.